Hepinize Londra'dan selamlar.
Selamlar.
Bu sabah saat altı buçukta Londra'ya indik. Ee,
Yaklaşık dört saatlik bir uçuşun ardından
uykusuz ve yorgunuz ama gezmeye çalışıyoruz.
dört gün boyunca Londra'dayız. dört günde Londra'yı gezmeye çalışacağız. Ne kadar gezebileceğimizi sizlerle de paylaşıyor olacağız.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Londra'da ilk durağımız Buckingham Palace oldu. Sonrasında Hyde Park ve James Park üzerinden Westminster Manastırı, Big Ben ve London Eye'ı gezerek South Kensington'da bulunan metro istasyonunun hemen yanındaki otelimize geçtik. İkinci gün ise otelimizin hemen yanındaki Doğa Tarihi Müzesi ve Victoria Albert Müzesi'ni gezdikten sonra British Museum'a gidip Oxford Caddesi'nin bulunduğu Soho adlı bölgeyi gezerek bugünü de tamamlamış olduk. Son gün ise gezimize Saint Paul Katedrali ile başlıyoruz. Daha sonra Londra'nın sokak lezzetlerini tadabileceğimiz Borough Market, Tower of London'ı gezdikten sonra trenle yaklaşık on beş dakika mesafede bulunan Covent Garden'a gidiyoruz ve Londra gezimizi tamamlıyoruz. Burası Buckingham Sarayı. İngiliz Kraliyet Ailesi'nin resmi konutu. Sarayın tepesindeki bayrak yukarıdaysa kral şu anda içeride demektir. Londra'daki en ikonik duraklardan biri. Sarayın hemen arka tarafında meşhur Hyde Park bulunuyor. Hemen yanında ise Green Park olarak adlandırılan bölgeden James Park üzerinden London Eye'a ulaşabiliyorsunuz. Biz bu rotayı tercih ettik ve James Park'ın içerisinden London Eye'a doğru yola çıktık. elli yedi dönümlük bir arazi içerisindeki şehir parkında sincaplarla birlikte yürüyebiliyorsunuz. Ayrıca parkta bir göl ve üzerinde iki ada bulunuyor. Bunlardan ilki Batı Adası adını alırken diğeri içerisinde bulunan su kuşları sebebiyle Ördek Adası olarak adlandırılmış. Yemyeşil parkların içerisinden yürürken bir İngiliz kahvaltısı tatmak için mola veriyoruz. Yaklaşık on pound ödediğimiz kahvaltıyla birlikte yolumuza devam ediyoruz.
Londra'ya nasıl geldiğimizle ilgili biraz detay paylaşmak isteriz.
Biletlerimizi üç ay öncesinden Wizz Air'den almıştık. Kişi başı iki bin beş yüz T L civarındaydı. Buraya gelmeniz için tabii ki vize almanız gerekiyor. Vizesiz gelemiyorsunuz. Ee, Avrupa Birliği pasaportunuz varsa bir uygulama üzerinden bir ön onay, ön vize gibi bir şey alıyorsunuz. Yaklaşık on beş pound gibi bir şey ödemeniz gerekiyor. Ama eğer hani bir Avrupa pasaportunuz yoksa veya yeşil pasaportluysanız buraya gelmeniz için vize gerekiyor. Bu vize için de yine e, bir internet sitesi üzerinden form dolduruyorsunuz. Ödemesini yaptıktan sonra V F S Global'e gidip oradan evraklarınızı teslim ederek işte parmak izi vesaire vererek yaklaşık bir on on beş gün içerisinde çıkıyor vizeniz. Ee, orada da vizeye başvururken ne kadarlık vize istediğinize göre bir harç ödemenizi istiyorlar sizden. altı aylık istiyorsanız altı aylık harç ödüyorsunuz. İşte iki yıllık, beş yıllık gibi seçenekler var zannediyorsun. Şu anda da James Park'tayız. Biraz dinleniyoruz, huzur bulduk. Şimdi buradan e, London Eye'e doğru yürüyeceğiz James Park'ın içerisinden. Diğer bütün gezdiğimiz yerleri zaten sizlerle paylaşıyor olacağız.
Görüşmek üzere.
Westminster Manastırı, Birleşik Krallık'ın en önemli dini yapılarından birisidir ve İngilizler için geleneksel taç giyme ve defin yeri olmuş, daha sonraki zamanlarda bu özelliğini sadece kraliyet ailesi için sergilemeye devam etmiştir. Yetişkin otuz bir pound, altı on yedi yaş arası çocuk on dört pound. Ama aile bileti alarak bir yetişkin bir çocuk otuz bir pound'a giriş yapabiliyorsunuz. Manastırın hemen arkasında ise Londra deyince ilk akla gelen Saat Kulesi Big Ben'in olduğu alanda Westminster Sarayı bulunuyor. Big Ben, Birleşik Krallığın en önemli simgesidir. Saray ise İngiliz parlamentosuna ev sahipliği yapan yapıdır. Neogotik mimari üslubuyla inşa edilmiştir. Sarayın mimari yapısı ve düzenlemesi oldukça karmaşıktır. Yaklaşık bin yüz odası, yüz merdiven çıkışı ve toplamda dört nokta sekiz kilometreyi bulan uzun koridorları vardır.
London Eye, yüz otuz beş metre yükseklikte Avrupa'da bilinen en yüksek dönme dolaptır. Birleşik Krallık'ın en popüler turistik mekanı olmak üzere yılda üç milyona yakın turist ziyaret eder. Standart bilet yirmi dokuz pound, hızlı geçişli bilet ise kırk dört pound. Eğer gişeden alırsanız on pound daha fazla ödemeniz gerekiyor. Online alırsanız indirimli alabiliyorsunuz. İndirimli bilet alabileceğiniz linki açıklamaya ekliyorum. Toplamda otuz dakika sürüyor. Dönme dolap manzaralı bu etkinlik mekanında sokak lezzetlerinin tadına varabilir ve çeşitli etkinliklere katılabilirsiniz. Biz gittiğimizde Oktoberfest dönemi olduğu için Oktoberfest ile ilgili etkinlikler bulunmaktaydı. Londra'da ilk gün gezimizi tamamlayıp daha yoğun geçecek ikinci gün için dinlenmek üzere otelimize geçiyoruz. Londra'nın en popüler yerleri için sizleri ikinci videomuza bekliyoruz. Kanalımıza abone olup beğenerek bizlere destek olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.